Şu an zorlayacağım sınırları, ben inanıyorum. Ben arkadaşlar büyük bir mola verdik. İkinci bölümden sonra büyük bir mola vererek devam ediyoruz. İnanıyorum ben bugün kazanacağım. Bugün 4 yapan kazanıyor. Muhammed Bey abimizi yenerek 4 tane sayı üst üste 4'e 0. 4'e 0 iddiam var arkadaşlar. 4'e 0 iddiam var. Evet. İşte bugün adada şey yaptım. Bu ada içerisinde kaldım aslında. Pek küçük bir yürüyüş yaptım aslında. Şimdi Muhammed ne yaptığını göreceğiz. Tamam.
Aa, şimdi şu ya bir gün sabahtan yarışmadım. Ben şu an çok çok ağrıyor. Ben elenmek istiyorum.
Başla.
Yani adada yiyecek bir şey yok. Biz Hindistan cevizi falan yiyoruz. İçecek olarak da onu kırıyoruz, onun suyunu içmeye pipet getirdim için. Bu kadar. Şimdi fork.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz şu şekilde olacak. İkimiz aynı anda yarışacağız. Oyunumuz 4'te bitecek mi? Hayır, elini alma. Direkt oraya koy. Başla dediğimde 3, 2, 1 başla. Bir, Allah Muhammed 1-0 önde. Hayır 1-1.
Yavaş yavaş.
Yavaş hadi.
Abi benim kafam var.
2. Tamam işte alabiliyorsun. 2-1 oldu. 3-1 Muhammed o kağıtlarda biz ben değil mi?
Attım.
Hepsini mi?
Evet.
Muhammed şu an 1-0 öne geçti arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz Muhammedciğim.
Evet.
Yerleri değiştirek mi? Bir sen bir ben orada durayım mı?
Bunları durmak istiyorum.
Tamam tamam al sen eline.
Ya burada üç tane var.
He?
Burada üç tane var.
3 tane mi?
Tabii tabii orada var.
Bir tane nerede?
Halın altında.
Ne hiç gezmediniz biraz?
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Evet arkadaşlar. 2 1 başla.
Bir. İki, iki, iki.
Arkadaşlar 3 değilsin.
Üç, üç, dört.
3 ne?
İki, iki tane var. Üç. İki. Üç, üç.
Arkadaşlar değişik şeyler oluyor. Ya hayır atma.
Deniz mi oldu?
Ya of ya.
Yok.
Arkadaşlar şu an Mehmet kaç? Çok önde.
İki.
2-0 mı öndesin? Öbürü nerede?
İki.
Şu an şuraya kaçmış.
Bir.
Şu an arkadaşlar.
Çok.
<laughs> Başla. Ay. Sakin. Sakin olmak önemli. Bir. Sakin olacaksın.
Ben ne yaptım?
İki.
1, 2, 3.
Hayır. Hayır adam.
Ne?
Muhammed 3'e 0 önde şu arkadaşlar şu an. 1, 2, 3.
Yoruldu yoruldu.
İnanılmaz bir yorgunluk var.
Normal.
Ay ay.
Aa, ama bir şey yok.
Hı?
Bir şey yok.
Her zaman birisi şuraya kaçıyor.
Ne?
Nerede ki o?
Ha, o da o da.
Ha.
Hem
Oh, çok değişik bir yorgunluk var.
Şurada şurada.
evet.
Kafamızı tokuşturduk falan. Şu an, bu arada sen toplam Muhammed. Şu an 8-3 yani toplam. Önceki bölümler daha iyi, sen 8-3 bir öndeliğim var şu an.
Ne çünkü önce de
Ay. Dur. 3, 2, 1 başla.
anladım hemen.
3, 2, 1 başla. 1 1. 2 1 öndeyim. 3 1 öndeyim. 4 1 Ahmet. 2 1 başla.
Bir.
Allah. Muhammed iyi misin? Muhammed.
Oh.
Oyun durdu. İyi misin? İyi misin Muhammed? Gerçekten ne oldu?
Şu önce şuraya varıyordu.
Bir mola. 3-1. <laughs> Şu an ciddi bir sakatlık yaşanıyor. Allah iyi mi? <laughs> Attı arkada. İyisin. İyiysen başlayalım.
İyi.
Ya yapma ki öyle dağılmasın.
Öyle atma da.
Allah dur arkadaşlar.
Değil mi?
Bizim odada otur sıcak sıcak oluyor.
Ay düştüm.
Antre de geniş çamaşır.
Dur. İyi misin şu an?
Şu benim atacağım. Şu burada oynamıyorum.
Dur şunu koyalım.
Ay.
İyi sen dur bir dakika ayağa kalkayım. Başla. 1-0 öndeyim.
Ben
1-1. 2-1 önde. 2-2. Ya çekil ama.
tamam.
3-2 öndeyim.
Berat mutfağa götür. Mutfakta da güzel olur.
Kazandım. 3-2.
Ha.
Evet 3-2 şu an. Başla.
Bir.
Birim ben.
Ay yok sen de. Aa, anne.
Bir tane kaldı benim.
İki. Ama ya böyle ama sekiz.
Gidin orada oynayın.
Ya abi. Bekle bitti.
Hayır seninki burada da vardı. Ben 3-3. 3-3. Ben kazandım. 3-0'dan 3'e 3 yaptım durumu. Yapma ama öyle. Şu an 5-3 öndeydi. Ben 3 yaptım. O da 3 yaptı. 8-6. Genel skor 8-6.
Ha neden?
Birinci bölümden beri 8-6. Sen öndesin. Ama bu olarak 3-3. Son oyun.
4. Son oyun oynayacağız. Bir dakika başladım.
Git orada oynayın hadi.
3, 2, 1 son oyun başladı.
Dur. Ya dur ya.
Başla son oyun.
1
1, 1.
2 2 1.
2, 2. 3, 2. Hayır.
Dur, kazandım.
Ha nasıl? Ben şunu atayım.
Kazandım.
Sen şimdi bununla mı kazandın?
Hı hı.
Genel skor şu anlık 9-6. Şimdi konseye gidiyoruz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Konseyi bekledik baya. Baya baya konseyin akşam olmasını ve konseyin olmasını bekledik. Akşam olmuyor. Çok bekledik artık akşam olmuyor. Artık konseyi başlatacağız arkadaşlar. Ya konsey değil aslında birbirimize yüzleşme konseyi.
Bunu var ya.
Ama arkadaşlar Mehmet'in de önce oyunda bir sakatlığı oldu Mehmet'in.
Bunu var ya.
Sözlerini alalım.
Ama elemek istiyorum.
Elemek mi istiyorsun? Final bölümüne geçeceğiz.
Evet. Ben
Bu konsey yani yüzleşme yapacağız.
pes ediyorum.
Pes mi?
Evet.
Hayır zaten final bölümüne geçeceğiz ya.
Doğan olsa ben şaka şaka şaka. Ben eğleniyorum.
Başlattım. Şaka.
Şaka.
O yani finale kadar gelmiş bir adam ki 9-6 önde olan bir adam elenmez yani. Birbirimize yüzleşeceğiz. Birbirimizin yanlışlarını doğrularını söyleyeceğiz.
Aa.
Şimdi ilk şunu söyleyeyim.
Bak.
Şimdi ilk şunu söyleyeyim. Şimdi ilk şunu söyleyeyim Muhammed ben sana.
Ne?
Sen oyunları iyi oynamıyorsun.
Neden?
Kazanıyorsun ama seni çok zorluyorum. Ben seni aşırı aşırı zorluyorum. Artık zorlaya zorlaya bir yere kadar finale geldik. Şu an 9-6 skor. Ama finalde kazanarak kırmızının gücünü göstereceğim.
Aslında mavi.
Şu an kazanma şansım senin çok avantajlısın.
Anam ayağım. Burnum ayağım. Göbeğim.
Evet, bu bölüm birazcık kısa sürdü arkadaşlar. Çünkü yani inanılmaz bir 3. bölüm çektik. İnanılmaz sakatlandım Ahmet. Nefes nefese kaldı. Kafamız sokuştu. Birbirimize yüzleştik. Ahmet hala gerçekten arkadaşlar şaka falan yapmıyoruz valla. Gerçekten Ahmet'in bir sakatlığı oldu. Küçük de olsa bir sakatlığı oldu.
Şu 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 ağrıyor. O bu burnum ağrıyor.
Bence bu çok heyecanlı olduğu için.
Ondan sonra şu ağrıyor.
Dördüncü yani final bölümümüzde de ikimiz yarışalım aynı. Aynı ikimiz.
Ne zaman tek tek yaşıyordu?
Teke tek ikinci sezonda.
İkinci sezon arkadaşlar. Şimdi birinci sezonumuz bir bitsin değil mi?
Evet, ondan sonra abi.
İkinci sezon daha bom. Bu arada biz bu değil mi? Şimdi dersin aynı üstüne biz bir günde çekiyoruz yani bu bölümü. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm üstte çektik zaten. Sonra bir iki saat ara verdik. Şimdi üçüncü bölümü çektik. Sonra bir 10-15 dakika ara verdikten sonra da bir dinlenelim gerçekten. 10-15 dakika ara verdikten sonra da şey çekeceğiz. Dördüncü bölümü, final bölümümüzü çekeceğiz.
Abi.
Finalde 10 olan kazansın mı?
Abi. Adam şuna abi.
O kadar abartma, video çok zor.
Ta o zaman sen ne?
10. 10 olan kazanacak arkadaşlar.
Anne kazanıyor.
Muhteşem bir final bizleri bekliyor olacak.
Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim bak. Böyle görüyoruz.
Ada şartlarında Muhammed de değişik şeyler görmeye falan başladı.
Bak. Gör kesin şöyle elini koyuyorsunuz, böyle yapıyorsunuz.
Evet, son sözünü alalım.
Ve
Görüşmek üzere arkadaşlar ve
şöyle şöyle arkadaşlar.
bay bay.
Ya neden?
Yeni yeni serilerimiz başlayacak yakında.